Herkese merhabalar. Şimdi makaron çantayı ben nasıl yapıyorum bunu anlatacağım size. Ee, şurada ben bir tanesini yaptım. Ee, bu çanta için özellikle kalın ip kullanmak gerekiyor. Böyle kalıp gibi durabilmesi için kalın, kalın ip daha güzel oluyor. Onun için ben ipimi iki kat kullanıyorum. Hepsinde iki kat kullanmıyorum. Eğer ipim kalınsa e, tek kat kullanıyorum ama bu ipim ince olduğu için iki kat yaptım. Ee, sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkanın içine altı sık iğne yapıyorum. İki kat olduğu için örmek biraz daha zorlaşıyor. Sepetlerde çok kullanıyordum ama uzun zamandır çantalarda hep ince ip tercih ediyorum. Ama bu çanta için geçerli değil tabii. beş tane yaptım. Sonuncuyu yaparken batıyorum, çekiyorum ve ilk yaptığımız sık iğnenin bakın şuraya tekini alıyorum, arkadakini alıyorum. üç tane oldu. Şöyle birleştiriyorum. Çünkü burada birleştirme olmadan yapmamız gerekiyor. Güzel durması için. Normal sepet tabanı gibi şimdi sık iğne yaparak devam ediyorum. İkinci sıramı hepsini çift yapıyorum. Sepet yapanlar çok iyi bilirler tabanı. Çift çift batacağım ve on iki sık iğnem olacak. Şimdi ben on bir tane yaptım. Yine sonuncudayım. Sonuncuyu batıyorum. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Bir sonrakinin arkadakini alıyorum ve çekiyorum. İsterseniz buraya belli olması için bir, e, herhangi bir kumaş parçası vesaire de koyabilirsiniz. Yine devam ediyorum. Yine hepsine iki batıyorum. Yani sık iğne sayımız yirmi dört olacak üçüncü sırada. Şu kısım açık kalırsa eğer arkadan biliyorsunuz çektiğiniz zaman sıkışacaktır orası. Şöyle bir görüntü oluşacak yani.
Üçüncü sırayı da dolandıktan sonra son araya batıyorum. Yine aynı şekilde üçlü yapıp çekiyorum. Birleştirme olmasın diye. Üçüncü sırayı da tamamladım. Bakın düz, düz bir şekilde gidiyoruz şimdilik. Şimdi dördüncü sırada hepsini tek gideceğim ben. E, sepet yapanlar dediğim gibi bilirler. E, benim sayılarım bunlar ama sizin ipinize, tığınıza göre ya da elinize göre bu sayılar fark edebilir. Aslında tek kural var. Kural marullandığı zaman o sırayı başına kadar sökün e, ve arttırmalarınızı azaltın. Yani bir çift bir tek batıyorsanız mesela e, iki çift bir tek gibi yapabilirsiniz. Ya da toplanıyorsa, içe doğru toplanıyorsa o zaman da arttırmalarınız az demektir. Biraz daha yani e, atıyorum bir çift bir tek arttırıyorsanız eğer e, yine o sırayı tamamen arttırarak devam edin. Yani bunu deneme yanılma yoluyla bir süre sonra oturtacaksınız zaten. Şimdi dördüncü sıramı ben hepsini tek batarak devam etmek istiyorum. Gayet düzgün geliyor bakın. Hepsini tek battığımda da yine düzgün bir şekilde devam edecek. Bakın eğer bir toplanma olsaydı zaten birkaç defa gittikten sonra bu şöyle ya da e, marullanmaya başlardı. O zaman söküp başa kadar, hani başladığımız yere kadar söküp tekrar o sırayı tekrar örebilirsiniz. Elinize göre ayarlayın dediğim gibi. Sayılar tam e, benimkiyle birebir uymayabilir. Arada elinizle kontrol edin ki e, hani bir yamulma, toplanma, marullanma vesaire var mı onu da görmüş olursunuz. Bakın ben dördüncü sırayı da gittim. Yani gidişatım bu şekilde, düz bir şekilde ilerlemesi gerekiyor tabanın. Şimdi beşinci sıradayım. Beşinci sırada e, bir tek bir çift şeklinde gideceğim. Yani birinciye tek batıyorum. İsterseniz siz birinciyi çiftten başlayabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. İkinciyi çift batıyorum. Üçüncüyü yine tek batıyorum.
Çift kat ipim çok zorluyor. Yine tek ve çift. Bu sırayı da tek bir tek bir çift olarak sonuna kadar tamamlayacağım. Ee, şimdi ben altıncı sıraya başladım. Ee, altı sık iğne ile başladık. İkinci sıramızı e, çift batarak devam ettik. Üçüncü sıramızı yine çift batarak devam ettik. Dördüncü sıranın tamamını tek yaptık. Beşinci sırada bir çift bir tek yaptık. Altıncı sırada e, benim sayım dört tek bir çift şeklinde. Yine dört tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Düğümüm var. Normalde ben bunları dikiyorum ama şimdi böyle örmeye devam edeceğim. Bakın beşinciyi çift yapıyorum. dört, beşinci. Şimdi altıncı sırayı da tamamladım. dört tek bir çift olarak. Tamamladıktan sonra bakın şu kısmı tamamlamış oldum. Ben dokuz sıra yapmayı tercih ediyorum. Bence ideal boy bu, bu çanta için. altı sırayı yaptık. Bundan sonrası üç sırayı sadece tek batarak devam edeceğim. Hiç arttırma yapmıyorum. Zaten kendisi içe doğru toplanmaya başlayacaktır. Hiç arttırma yapmadığımız için.
Bakın şurada toplanmaya başladı içe doğru. Ben dokuzuncu sıraya kadar yaptım. dokuzuncu sıranın sonuna geldim. Şöyle göstereyim aslında. Şöyleydi. Bakın yedinci sırayı yaptıktan sonra çevirdim ben bunu. Ve sekizinci ve dokuzuncu sıraları sıkı sıkı örmeye çalıştım. Bir numara e, küçük tığ da kullanabilirsiniz. Bazen öyle yapıyorum. O da düzeltecektir şeklini. Şurayı biraz çekiyorum. Dediğim gibi sıkı sıkı yapmaya çalışıyorum. Çok zorluyor bu üç sıra. Böyle yamulduğuna bakmayın. Zaten düzelecektir. Kendisi şekil alacaktır. Sonuncudayım. Birleştiriyorum. Ve dokuz sıra ördüm ben bunu. Şimdi kenarını gidiyorum. Zincir kaydırma yöntemiyle. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Yine biraz daha sıkı yapmaya çalışıyorum zincir kaydırmayı da toplasın diye. yedinci ve sekizinci sıralarda yayılıyor diye düşünmeyin. Devam edin. Dediğim gibi dokuzuncu sırada daha çok toplayacak ve şu kenara gittiğiniz zaman bakın iyice toplamış olacak.
Burayı tamamen dolandıktan sonra da birleştirmeyi göstereceğim. Birleştirme konusunda beni biliyorsunuz, ben çok iğne kullanmayı sevmiyorum. Onun için tığla birleştirmeyi tercih ediyorum. Yine bunları da tığla birleştireceğim. Bakın şöyle toparladı zaten. İki kat ördüğüm için bu çantam biraz daha ebat olarak büyük oldu. Sırayı tamamlamak üzereyim. Başladığım yere geldim. Bakın burada başlamıştım. Şimdi bu ipi uzun bırakıyorum. Çünkü birleştirmeyi de bu iple birlikte yapacağım. Onun için mümkün olduğunca çekiyorum. Yeterli olacaktır benim için. Öncelikle burayı bir birleştireceğim iğnemle.
Makaron çanta için birleştirme yeri iki parçayı da ördüm. Ee, şimdi bir parçayı içine aldım iplerini. Diğer parçanın ipi duruyor üzerinde. Şuradan başlıyorum. İkisinin de birleştirme yerinden başlıyorum. Karşı taraftan bir tane alıyorum. Bu ip altta kalacak, içeride kalacak yani kullanacağımız ip. Sonra bu tarafa geçiyorum. Buradan da bir tanesini alıyorum. Burada üç tane oldu. Ve tığımın başına doluyorum. Önce birinden çekiyorum. Sonra ikincisinden çekiyorum. Ve kapatıyorum. Tekrar nereye kadar birleştirmek istiyorsak aynı işlemi yapıyoruz.